Selamlar. Global bankacılıkla ilgili yaptığımız playlistin ikinci videosuna hoş geldiniz. Hani aslında birazcık kolaylaştırıp daha pratik konulardan bahsedeceğimi söylemiştim ama son anda fikrimi değiştirdim. Neden? E, pratik olmasa da yine teorik olsa da hepimizin e, kullanması gereken ve ileride e, başımıza gelecek bir süreç olduğu için bu bölümümüzde K Y C diye anılan Know Your Client, yani müşterini tanı süreçlerinden biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi tabii ki e, doğduğu ülkede banka hesabı açan, e, kendi vatandaşı olduğu ülkede banka hesabı açan insanlar böyle bir süreçten çok geçmiyorlar. Yani aslında geçiyorsunuz da farkında değilsiniz. İşte formlar dolduruyor ya, adı, soyadı, mesleği, işte efendime söyleyeyim sizin adresiniz. Bu da size bankanızın, yerel bankanızın, yani Türkiye'deki bankanızın uyguladığı bir K Y C süreci aslında. Ama şimdi memleketinizden uzaklaştıkça diyelim ve orada olmanızın daha az doğal karşılandığı diyeyim ülkelere gittiğiniz zaman bu süreçler ilerliyor ve daha komplikeleşiyor. Yani bankalar sizden daha fazla bilgi istemeye başlıyorlar. Daha fazla doküman istemeye başlıyorlar. E şimdi dokümanlar başka ülkeden geldiği için bunların, e, bir şekilde resmileştirilmesi lazım dokümanların. Böyle bir sürü katman devreye giriyor. Yani aslında ülkenizde çok basit bir şekilde geçtiğiniz konuyu ülkenizden uzaklaştıkça daha zor şekilde geçiyorsunuz. Tabii ki Avrupa Birliği vatandaşları Avrupa Birliği'nin içerisinde o kadar zorluk yaşamıyorlar ama son dönemlerde orada bile belge, e, ihtiyaçları ve isteği arttı. E, uzun lafın kısası bu K Y C dediğimiz süreçten ne yaparsanız yapın geçeceksiniz. Tabii ki yani bu kanalı izliyorsanız ne yaparsanız yapın geçeceksiniz. Karayipler'de bir pasaport almak istediğinizde de bu sürecin çok daha teferruatlısı var. E, Malta gibi bu işe düşkün bir ülkeye gittiğiniz zaman binlerce soru soruyorlar. Hatta bizim yani odağımızda olmayan ülkeleri düşünün. Mesela İngiltere'de bu süreçler çılgın zor. Yani inanılmaz doküman istiyorlar. Günün sonunda da e, insanlar bazen pes edip bırakıyor. Bazen işte, e, sebat edip geçiyorlar, e, bu adımları. Baktığınız zaman K Y C denilen mesele önümüzdeki dönemde inanılmaz da şiddetlenerek ve sertleşerek artacak buradaki regülasyonlar. Şimdi neden yapıyor bankalar bunu? Ya şimdi adamlar deli mi yani? Müşteri gelmiş, adam belli ki para getirecek. Yani, e, onu böyle dükkana almak istersiniz aslında ama işler o kadar, e, basit değil. Şimdi işi temiz kısmını şimdi anlatacağım. Yani şimdi gittiğinizde işte Google'a yazdım bunu niye yapıyorlar dediğiniz zaman sizin karşınıza çıkacak cevabı söyleyeceğim. Nedir işte? E, suç gelirlerinin ülkeye girmesini engellemek. Efendime söyleyeyim kara para aklama işlemlerinde bankasının kullanılmasını engellemek. E, işte bu Yaptırımların atlatılması konusunda bankasının kullanılmasını engellemek e, ve hatta işte terörizm finansmanı vesaire, bunları engellemek. Günün sonunda bu işin ana işte Google'a yazdığınızda çıkan tanımı. Yani diyorlar ki bunları biz yaparsak, bu belgeleri <laughs> sorarsak e, yakalarız bu süreçlerin içerisindeki insanları. Tabii ben gülüyorum. Yani asıl en büyük suçlular bu süreçlerden çok rahat geçiyorlar. Onu lütfen yani her yerde tabii ki her kanalda veya medyada bu tartışılmıyor ama şimdi suç ne kadar büyürse maddi kaynaklar da o kadar artıp gedikleri sistemdeki aşabiliyorlar. Bu neyi sağlar? Orta ve işte ortanın üst grubu bu işleri yapmak isteyen art niyetli kişileri engeller. Ama engeller mi? Gerçekten engeller. Çünkü şöyle düşünün. Neden böyle bir paranın girmesini istemiyorlar ülkelerine? Çünkü bu kirli para belli ki bir suçla veya işte dolandırıcılıkla veya işte tehlikeli bazı işler yapılarak kazanılmış. Yani böyle bir know-how var bu parayı kazananlarda. Şimdi bu para gelirse benim ülkeme, o operasyonu benim ülkemde de yapmasının önüne hiçbir şey geçemez diyorlar. Burada haklılar. Ee, ama bankalar niye bu işe çok tutkun ve düşkünler? Yani böyle birazcık agresif karşılıyorlar e, yatırımcı geldiğinde. E, ceza yemek istemiyorlar. Çok basit aslında baktığınızda. Hani Türkiye'de de böyle bankaları biz e, bazen kızıyoruz işte yurt dışına para yollarken şunu sordu bunu sordu, aman tanrım işte sermaye kontrolleri mi başlayacak? Şimdi dünyanın her yerinde bir ülkeden bir ülkeye para yollarken soru soruluyor. Yani sen bunu niye yolluyorsun? Bu SWIFT sisteminin içinde e, sisteme dahil bir yapı ve iş yapış şekli bu. Yani bu sadece Türkiye'ye özgü bir şey değil. Yani Türkiye'de ceza yiyorsun işte B D D K'dan doğru düzgün raporlanmazsa, belge yoksa. Yani bu cezayı da işte bankalar bir, bir şekilde tabii ki yani ben kağıt üzerinde olanı söylüyorum. Bankaya gidip B D D K her birine tek tek ceza kesiyor mu inanın bilmiyorum. Ama kağıt üzerinde bu paranın çıkışı ve çıkış sebebi doğru düzgün e, belirtilmediyse, bankada bu belgeleri toplama yükümlülüğünü gerçekleştirmediyse ona cezalar var. Bankalar bu yüzden soruyorlar size. Yani onların derdi ceza yememek. Bu regülasyonları oluşturalım derdi de uluslararası işte kara paranın, suç gelirlerinin, dolandırıcılık gelirlerinin engellenmesi. İşte hatta çok e, güncel olarak Türkiye'de konuşalım. Yani artık herkesin diline düştü. Bu yasa dışı bahistir, yasa dışı başka e, işlemlerdir. Bunların gelirleri nasıl sisteme giriyor, nasıl sistemden çıkıyor? İşte medyatik davalar oldu. Instagram kişiliklerinin işte aslında bazı ürünleri satmadığı, satmış gibi gösterdiği ve sisteme para soktuğu e, ortaya konuldu. Yani işte bunun global olanını düşünün ama bizim e, sistemden daha rigid dışarıdaki sistemler hakikaten bu gelirleri içeri almamak için birçok şey yapıyorlar. Ama en üste bakmayın, yani onu söyleyeyim.
Ee, böyle bir, bir milyar doları falan aşınca işler çok değişiyor. Ee, o, onu bir şekilde sistemin içine herkes entegre etmek istiyor. İşte burada e, elli ila yedi yüz milyon dolar diyelim, tamamen kendim uyduruyorum. Oradaki e, suç gelirlerini engelliyor gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu işin biraz tarihinden bahsedersek işin ne olduğunu ve nereye gittiğini şimdi gerçeğini anlarız. Yani tabii ki K Y C süreçleri, müşterinin tanı süreçleri, bu A M L de denilir. Anti-money laundering süreçleri, yani kara para aklamayı engelleme süreçleri. Tabii ki biraz şeyi engeller. Nasıl söyleyeyim? Bu paraların girmesini engeller ama işin gerçeğine geldiğinizde bu iş bin dokuz yüz yetmişlerde Amerika'da bu meşhur Bank Secrecy Act var. İş burada başladı. Orada yine e, çok tam böyle komplo kanalına kaymamaya çalışıyorum. Elimden, benim öyle bir karakterim var bu arada. Oraya kaymamaya çalışıyorum ama Amerika'da kuralları koyan kişiler diyelim. Amerikan derin devleti, oranın büyük e, bankaları oturup ya işte dünyada artık para transferleri kolaylaşacak ve para güç demektir. Yani para atıyorum Çin'den Amerika'ya gittiğinde o Çin parasıdır. Sadakati o paranın Çin'edir ve Çin için çalışabilir. Teori bu. Yani aslında bütün o gördüğünüz A M L'miş, K Y C'miş, yok ben seni tanımaya çalışıyorum, aman suçlular girmesin olayının arkasında bu vardır. Şimdi siz dışarıdan ülkenize bir şekilde büyük bir parayı sokarsanız bu büyük para çıkar grupları oluşturabilir. Bu büyük para lobi grupları oluşturabilir. Hatta bunu hep diyorlar ya işte Trump'ı Putin seçtirdi ilk seçimde falan. Ya tabii ki çılgınlık bu ama yani ama teorik olarak bu olabilir. Yani gelip işte bir e, vakıf bir ülkeye parayı sokup seçimlerde bazı adayları destekleyebilir. Onlar için P R yapabilir. İşte Amerika'da ya biz bunu öyle çok rahat bırakmayalım. Amerika'da hadi kimse bir şey yapamaz da Amerika'nın çıkarı olan ülkelere de para giriş çıkışlarını bir şekilde kontrol edelim diye ortaya bir e, konsept koyuyorlar. Bu işin asıl ama böyle ete kemiğe bürünmesi neredeyse doksanları buluyor. bin dokuz yüz seksen dokuzda o dönemki adıyla işte Group of Seven, G yedi, e, şimdi işte on altı oldu, yirmi oldu. E, herkesi bir şekilde gruba atıyorlar. Yok işte o gidiyor BRICS kuruyor bilmem ne. Ama bu işin başlangıcı yedi ülkeydi. Onlar bir e, görev grubu kurdular. F A T F diye geçer. F A T F, e, Financial Action Task Force olması lazım. E, bu grup aslında bütün bu K Y C süreçlerini dizayn etti. Bizim günümüzde gördüğümüz çoğu yapı o dönemde icat edilip iki bin birdeki bu Amerika'daki Patriot Act'le son durumuna geldi. Herkes de bunu uyguluyor. Dünyada para akışı fazlalaştıkça ve bu paranın çeşitli şekillerde işte ülkelerin lehine aleyhinde, e, kullanılmaya başladıkça da bu işler iyice çığırından çıktı. Yani şu an mesela örnek vereyim, Dubai'de falan da bankacılık rezalet işte. Öve öve bitirilemiyor ama yani bir para yollamak, almak, miktarlar büyüdükçe çok zor yani. Envai çeşit belge istiyor. Yapmıyorum diyor adam mesela şeyi.
Yani ve çıldırıyor böyle yatırımcılar da, işte benim kanuni hakkım falan diyor. Bir kere şimdi şurada bir anlaşalım. Bir bankanın sizin için bir işlem yapması kanuni hakkınız falan değil. Yani bunu geri çevirebilir. Bunu güzelce kitabına da uydurur adamlar ve yani şöyle, aslında bütün işlemleriniz sizin yapılması oradaki iyi niyet ve size olan güven üzerinden oluyor bankalarda. Bunların da aklınızda bulunmasında yarar var. Şimdi bu işin geçmişi bu. Yani ben size realitesini anlatıyorum. Ülkeler işte giriş çıkış yapan paraları kendi endüstrilerine zarar veremesin, işte böyle kartel eğilimi gösteremesin dışarıdan gelen işte başka ülkelerin güdümünde olan iş insanları ve para sahipleri, sermayedarlar kurulmuş bir sistem. Ama biz bireysel yatırımcı olarak bununla hiç mücadele etmeyin. Şimdi benim işte sabıka suç kaydım yok, benden neden bu kadar belge isteniyor? Şimdi sizi zaten suçlu olarak görmüyorlar. Kapıdan gelen herkese yapılan muamele bu. Bu belgeler, sizin en başta verebildiğiniz belgeler global sisteme ne kadar uyumluysa size o kadar az soru sorulur. Bir her şeyden önce bunu e, anlamanızı istiyorum. Devamında işte bizim yatırımcılarımızın söylediği o kadar yatırım yapacağız, neden suçlu muamelesi görüyoruz? Şimdi bizim yaptığımız yatırım aslında böyle uzağa biraz zoom out e, yaptığınız zaman çok küçük. Yani iki yüz elli bin euro, beş yüz bin euro, bunlar böyle şöyle söyleyeyim. E, bankalar için, ülkeler için bunlar böyle hatırı sayılır bedeller değiller. Yani çok yatırımı yapacağınız aslında yer o bankada değil. Banka parayı alıyor. Ondan sonra hop sizin yatırımınız neresiyse oraya yöneltiyor. Yani siz işte fona mı yatırım yapıyorsunuz? O sizin nazınızı çekebilir fon. Ki onlar da çekmiyorlar aslında K Y C konusunda. Ya da ne bileyim işte gayrimenkul mü alıyorsunuz? O kişi sizin nazınızı çeker ama bankanın umrunda olmaz bu. Yani işte o kadar yatırım yapıyoruz kafasından bence hemen çıkın. Ee, şöyle duygularınızda haklısınız ama sistem öyle işlemiyor. O sistem, ben size anlattım niye öyle işlemediğini az önce. Belki daha e, içiniz rahat olur ama benim bütün gelirim faturalı isyanı var bir de. Onu da atlamak istemiyorum. Şimdi şirketinizin gelirleri bir konu ve faturalı olabilir. E, dokümanlara birazdan geleceğim. Ama e, sizin kendi geliriniz başka bir konu. Yani bunlar birbirinden ayrı. Şirket sizin olabilir, faturalı çalışıyor olabilir, mükemmel sistemler olabilir. Şirket elli kere K Y C geçmiş olabilir çeşitli ülkelerde ama burada konu sizsiniz. Sizin geliriniz daha önemli. Şirketin faturalı bir gelirinin olması zaten bir zorunluluk. Yani bundan kaçamayız. Ondan sonra o şirketten gelir size nasıl geçti? Bunun da çok iyi değerlendirilmesi lazım. Bundan da şimdi bahsedeceğim. Şimdi gerekli belgeler kısmı. Ee, çok sık söylüyorum bunu ama gerçekten Aralıkta çekim yapacağız. Ocak ayında kesin yayına sokacağız. Yani vergi konusunda inanılmaz yetkin bir arkadaşım var. Zaten kendisinden çok şey öğrendim. Hem e, yerel hem uluslararası vergiyle ilgili. Onu güldürecek bir şey söyleyeceğim şimdi. Sizin geliriniz vergi beyannameniz kadar. Bir kere bununla, no, bunun istisnaları var ama yüzde doksan beşi yatırımcının böyle. Yani vergi beyannamenizde ne yazıyorsa o kadar paranız olabilir. Avrupa sistemi için, Amerika, İngiltere sistemi için. Geri kalanını onlar görmez ve onu yollayamazsınız bile onlara. Adamlar şunu istiyorlar. Vergi beyannameni ver bir bakalım. Burada neler yazıyor? Sen nelerin vergisini devletine ödemişsin? Yani aslında bakın bu K Y C sürecinden yerel devletler de yarar sağlıyor baktığınız zaman. Sen neyin vergisini ödemişsin? Ona bir bakalım. Ona göre yatırım yapabilir misin? Banka hesabını açabilir misin? Öyle görelim diyorlar. Yani o beyannamenin üstünde ne yazdığı belki de ilk defa hayatınızda çok önemli olacak ve size bir çıkar sağlayacak. Yani Türkiye Cumhuriyeti'ne ödediğiniz vergi sayesinde yurt dışında yatırımlarınız kolaylaşacak. Yani vergi öderken bir sonraki dönemde aklınızda olmasını isterim bu konunun. Şimdi bir kimlik bilgileriniz tabii ki zaten bariz bir şey. Bu kolay kısmı. Onu yolluyorsunuz. Devam ediyoruz. Her süreçte bir adres kaydı tabii ki gerekiyor. İşte o adresler faturalarla desteklenebiliyor. Ben tabii ki genel anlatıyorum. Her bankanın ve kurumun K Y C, müşterinin tanı süreçleri farklı. Daha farklı belgeler isterler sizden. Ama bunlar zorunlu gibi olduğu için. Sabıka kaydı zaten olmazsa olmaz ve gelir belgeleri. Tabii ki bu işin en kritik kısmı. Yani en baştakilerini vereceğiz. Üstüne bir de gelir belgelerini vereceğiz. Hatta şöyle söyleyeyim size. E, fonlara girerken Portekiz'de böyle basit bir C V de istiyorlar sizden. Hatta birçok yatırımcımız hayatında ilk defa C V yazdı. Ya adam sanayici. C V ile falan hiçbir işi olmamış. Ömrü boyunca kendi işini yapmış işte. Çeşitli boylu. İlk C V'sini bizimle yazdı onlar. Yani böyle ekstra belgeler de olabiliyor. Şimdi gelir belgelerini bir özellikle üstünden geçeceğim. Hiçbirini de atlamak istemiyorum. Çünkü golü hep buralarda yiyoruz. Şimdi bir, bu işin en temizi kira geliri. Şöyle, yani tabii ki yepyeni bir daire alıp ondan böyle çok istisnai ekstra bir kira geliri elde ediyorsanız ve bu çok kısa bir sürede varsa, atıyorum ayda kırk bin euro kira geliri yazdık. Ya bu şüphe çeker ama işte atıyorum on yıldır sizin üzerinizde olan bir gayrimenkulden gelen kira gelirlerini biz beyan ettiğimizde aslında birçok Avrupa Bankası ve Avrupa kuruluşu bu dairenin parasını nereden kazandığını sormuyor. Ama siz işte Amerika'da gidip E B beş yatırımı yapacağım ben derseniz onu da soruyorlar, aklınızda bulunsun. Bu daireyi aldın ama bu daireyi aldığın parayı nasıl kazandın onu da istiyorlar. Ama Avrupa kapsamında, yani Golden Visa programları kapsamında böyle bir şey sorulmuyor. Yani o en alt seviyeye geçmiyorlar ama tabii ki böyle iki üç yıldır elli tane daire almanız şüphe çeker, ekstra belge isterler, aklınızda bulunsun.
Devam ediyorum. Yine bu işin çok temiz hali şirketten, hisse senetlerinden aldığınız temettüler veya işte bonolardan aldığınız kupon ödemeleri, sizin işte, e, K K M'lerden aldığınız, e, faiz gelirleri, bunların hepsi bu, e, gelir beyanına dahil edilebilir. Ondan sonra tabii ki maaş geliri en temizi. Benim en sevdiğim, e, yatırımcı tipi tabii ki beyaz yakalı, e, üst düzey yönetici olan yatırımcılarımız. Her şey tertemiz. Vergi onun adına ödeniyor. Yani kaynakta kesiliyor vergi. Bu iyi bir şey diye söylemiyorum. Ama K Y C tertemiz geçiyorsunuz yani. Kardeşim bu şirkette çalıştım. Alın bunlar bordrolar, alın bunlar primler, jestiyonlar. İşte vergileri de bu şekilde ödendi. Beni açın hesabımı dediğiniz zaman çat diye açıyorlar. Biz zaten sorunu genellikle kendi şirketinin sahibi olan yatırımcılarda yaşıyoruz. Onlara da geleceğim şimdi hızlıca. Ya mesela işte bir huzur hakkı kendinize bir şekilde ödeyin diyorum her zaman. Şirketinizden küçük bir maaş kendinize bağlayın. Yani bu bir günde olmasa da işte üç dört beş yılda ciddi bir para ediyor ya. Onlar sizin müşterinizi tanı, e, süreçlerini geçmenizde o parayı da bir yere yatırmanıza yardımcı olur. En son olarak da yatırımcıların sıklıkla takıldığı konulara gireceğim. Mesela örnek, şirket bir sürü gelir elde etmiş, işte kırk milyon euro, elli milyon euro cirolar yapmış ama bu gelir bir türlü yatırımcının yani sermayedarın kendi hesabına aktarılıp orada vergilendirilmemiş. Yani bu şu anlama geliyor. Siz kurumlar verginizi ödediniz şirketinizde, bu zaten zorunlu K Y C için ama ondan sonra şirket size temettü dağıtması lazım veya bir şekilde bu geliri vermesi lazım. Maaş bağladığınız, ettiğiniz huzur hakkı bir formatta size yollaması lazım. Siz de onun vergisini ödeyeceksiniz. Evet biliyorum yüzde kırkları aşıyor ama bunu ödediğiniz zaman bu sisteme girer. Yoksa olmaz. Çünkü Türkiye'de nasıl oluyor genellikle? Şirketten borç alıyor şirket sahipleri ve o borçlar işte kasaya çektim, kasa affı geliyor vesaire bir sürü şeye sokuluyor. Ondan sonra başka yatırımlara dönüştürülüyor. Şimdi başka yatırıma dönüştürdünüz geçmişte, geçmiş zamanda. Oradan gelir elde ettiniz. Bu sizi Avrupa standartları içerisinde rahatlatır. Ha yine Amerika, İngiltere K Y C'lerini geçemezsiniz. Ama belli bir oranda sorununuzu çözer. Ama bu işin sağlıklı olanı borç değil, şirketinizden temettü alıp kendinizi ödeyip gerekirse vergisini de ödeyip o vergilendirilmiş kazancınızla da Avrupa'ya gitmeniz mantıklı. Ee, şimdi daha farklı bir opsiyon var. Nakit ve faturasız geliri çok fazla olan, e, yatırımcı tipimiz var. Ya tabii ki bu Türkiye'de, e, nasıl söyleyeyim? Tabii ki legal değil ama oluyor diyelim. E, ve bir şekilde ben saygı da duyuyorum yani. Ben Aynısını yapsam herhalde <chuckles> bayağı yaptırımı olur benim için diye düşünüyorum bu kadar faturasız çalışsam. Ama başarılabiliyor. Daha çok işte geleneksel sektör dediğimiz sektörlerde, esnaflarda vesaire gayet, e, olası bir süreç ama yani mümkün değil K Y C sürecinin geçilmesi bu şekilde. Yani çünkü tutunabileceğimiz hiçbir yer kalmıyor. Her şey nakit bir şekilde. Her şey nakit türevi. Hatta gayrimenkuller de işte, e, kiralar elden alınmış, e, bir kısmı. Atıyorum tamamı gösterilmemiş. Küçücük gelirler var işte atıyorum. Kocaman dükkan, e, üç yüz euro şeyi mesela, e, kağıt üzerindeki kirası. Bunlar tabii ki takılıyoruz bu konulara ve işleri zorlaştırıyor. İki tane istisna var. Bunlardan bir tanesini de çok yakın zamanda biz, e, keşfettik. Kıymetli izleyicilerimizden bir tanesiyle tanışma fırsatı buldum. E, kendisi tabii ki tarım sektöründe ve çiftçi kayıt belgesi, e, altında çalışıyor. Onun bir vergi, e, yükümlülüğü çok daha farklı bir şekilde tanımlanmış. O tabii ki istisna. Bunlara gitmiyor. Gerek yok. Yani ama bunu zaten bankalar biliyor. Yani birçok ülkede bunun muadili belgeler varmış ve oralarda da vergi yükümlülüğü ya yok ya çok az. O birebir kullanılabiliyor yani onun kendi gelirleri. İki, şahıs şirketleri de bundan istisna. Neden? Oraya parayı alıyorsunuz. Doğrudan zaten bunun vergisini de şahıs şirketi ödediği zaman siz şahsen ödemiş oluyorsunuz. Dolayısıyla şeydeki gibi limited şirketler, A Ş'lerdeki gibi önce para size geçecek, ondan sonra onu beyan edip vergi ödeyeceksiniz vesaire. Böyle bir süreç yok. O yüzden şahıs şirketleri de bir istisna ve hayatımızı kolaylaştırıyor aslında. Ama tabii ki bir verginin sonuç olarak yine ödenmiş olması lazım. Ee, K Y C müşterini tanı süreçleriyle ilgili size belli bir oranda birazcık tarih dersi, biraz da koçluk yapmak istediğim bu bölümün sonuna geldik. Yine aklınıza takılan sorular varsa lütfen sormaktan çekinmeyin. Bunların her birini ben cevaplıyorum yorumlarda. Onun dışında da kanala abone olup beğen butonuna tıklamayı da unutmayın. Görüşmek üzere.